Tokat'tan geliyoruz.
İyi etmişsiniz, çok şükür.
Öğretmeniz, eğitim sendikasıyız, Hürriyetçi Eğitim Sen. O Atatürk'ün hürriyet deyişinden esinlenerek koyduk adımızı da.
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sizi bir tanı tanımak istedik. Hoş bulduk. Böyle görünce de keyiflendik işin açığı yani.
Çok şükür.
Evet, abimin dediği gibi meşhur biriyle şu an
Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Şiir ok şi, teyze şiiri siz mi okudunuz?
meşhur biriyle yan yana olmanın heyecanını yaşıyorum yemin ediyorum.
Şiir, o şiir okuyan.
Evet.
Bir
Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Bizler biliyorsunuz Cumhuriyet kadını yok.
Elli yıl önceki ezberlediği şiir aklında kalmış.
Çok şükür. Bugün de böyle bir şey yapmak istedik.
Elli yıl önce.
Hep birlendik kadınlarla beraber. Demek ki gördünüz, sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
teyze şiir aklında mı?
Gönderdiğiniz hepimize
Şiiri okuyabilir misiniz bir daha böyle hatırlayabiliyor musun?
okuyun. Okuyun. Çok teşekkür ederim.
Bir hoş geldiniz de hocalarıma.
Hoş geldiniz dedim.
De.
Hoş geldiniz.
Dinliyoruz teyze şiiri.
Atatürk, karanlık günlerimin en büyük kahramanı, emanet ettin bana kurtardığın vatanı. Yolunda yürüyorum, bağlıyım devrimlere, artık Türk'üm diyorum göksümü gere gere. Atatürk'üm, önderim, nabzımdan atıyorsun, bütün Türk milletinin kalbinde yatıyorsun. Bu kadar.
Tebrikler.